My precious one, my language. Attım şarkıyı. Neyse. O kadar konuş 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 konuş. Hadi bugünsüz. Bugünsüz. Bugün bafsız çekelim videoyu. Şurada talak var da alasım yok. Evet, bugün bugün ne oldu? Sana soruyorum ben de, sen niye söylemiyorsun bana? Bugün ne oldu? Fenerbahçe üç iki. Fenerbahçe kimi üç iki kimi yenmişti? Konya'yı. Konya'yı yendi. Dün Galatasaray şey yendi. Başakşehir yendi. Ha, babam dizide oynadı. Benim babam ne böyle? Ee, başka başka hiç video çekesim yok. Ama söz sözdür. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bir dakika. Hı. Tamam. Ee, bugün evet bugün babam dizide oynadı. Ama başrol değildi zaten. Ama yine de oynaması bence büyük bir şey. Nasıl diyebilirim onu? Büyük bir şey. Ee, sonra bugün çoğunlukla ders işledik. Bir de film izledik. Film izledik. Bir de film izle fi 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 film izledik. Çok şarkı taktım bugün. Kafamda çok şarkı var. Bugün film izledik. Video izledik. Başka ne yaptık? Başka... Ee, bir dakika. Başka ne yaptık? Altıma beyaz giymiştim. Futbol oynadığım için her yerim pislendi ama olacak, yapacak bir şey yok.
Sonra başka ne oldu? Başka ne oldu? Anladım. Başka ne oldu? Orada kimse yok bu arada. Attım. Bu ne böyle? Kameralarımıza su saldırdı. Bugün ne diyecektim ya ben? He. Dışarı çıktım. Dışarıda oynadıktan sonra biraz önce geldim. O kadar üşengeçtim ki duşa bile zor girdim. Video çekmeyecektim. Yani istemiyorum çekmek ama e, e, bu bir iddia. Ve iddiayı bitiremeyen, iddiayı bitiremeyen demeyeyim de nasıl diyeyim onu? Söz sözdür gibi bir şey. Söz verdiyseniz yapacağınız. Ee, başka hmm, yarın sihirbazlık gösterisi varmış okulda. Ama gitmeyeceğim. Beş kere falan izledim. He, oradan mendil çıkarıyorsun. Çiçeğin rengini değiştiriyorsun. Büyük başarı. Hayır, gerçekten büyük başarı. Saygı duyarım. Ama e, beşinci kere izlemek mantıklı gelmez bana. Oo, mantıklı gelmez dedim. Eski video aklıma geldi. üç yıl önce. Kara Fatma yapım bilmiyorsanız. Kara Fatma yapımla dalga geç, geçecek olabilirsiniz ama şöyle babamın oyunculuk oyunculuk üzerine kurulmuş bir, bir kanalıydı. Ve tam şurada da ilk video, şurada da ikimiz video çekmiştik. üç yıl önce olabilir. dört yıl bakayım mı? Kara Fatma yapım. Kara Fatma yapım. Ben babama sordum ama oyunculukla ilgili bir şey demedi. Ama diye de bilir. Yani demesi şey değil. Bakın. Bir dakika, gösteremedim. Eski ben. Yeni ben. Ama yeni ben derken beni böyle görmeyin. Gözlerimin altı mosmor yine. Beni sabah görün. üç yıl önce ya. Nasıl da büyümüşler bu çocuklar.
Evet. Başka? Yarın evet sihirbazlık gösterisi var dedim ama gitmeyeceğim. Kara, karaoke var. Belki söylerim. Beden yapacağım. Yarın başka ne yapabilirim? Beden var. Beden var, poğaça var. Ne bakıyorsun? Poğaça var, simit var. Ee, başka bir şey bulamadım ya. Yarın ne var ya? Ne var ya yarın? Yarın akşam dışarı çıkarım herhalde. Ders çalışıp. Saat bu arada on, on buçuk. Ve ben buradayım. Uyuyasım yok. Yapıyorum ama ben horlamıyorum. Demişken oyuncuya temsilen. Oyunculuğa temsilen. Oyuncuya. Evet, bu, bugünlük ve yarınlık bu kadar. Yarın bir daha video çekmiyoruz dermişim. Çekiyoruz tabii ki de. Ee, o kadar ya. Başka bir şey demeyeyim. Bizle kalın. Bizimle olun. Bizi sevin. Sevin. Saygılayın. Saygılayın. Sevin. Sarmalayın. Ee, abone olun. Abone olmanıza gerek yok. İzleseniz yeter. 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 Evet, yeter. Ee, ben R'leri söylemeyi çok sevmiyorum ama bu çok mantıklı bir şey değil. Çünkü söyleyenler var. Yani yapamayanlar var. Ben mesela isteyerek yapıyorum. Bu ayıp bir şey aslında. Yapmamaya çalışıyorum artık çok ama ya olabildiği kadar diyelim. Evet. Bugünlük bu kadar. Bizi sevin yine. Aynı konuşmayı yapmayacağım. Anladınız siz. Görüşürüz. Görüşürüz.